Merhabalar herkese. Bugün sizlere bu modelin yapılışını anlatacağım. Daha doğrusu motifin yapılışını anlatacağım. Ben böyle 5 tanesini yaptım, ekledim. İsterseniz buraya 2 tane daha ekleyerek yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben baklava dilimi yapacağım. 3 tane şöyle ortaya yaptım. 2 1 şeklinde gidecek. Şimdi şuraya bir tane daha yapacağım. Tekrar 2 1 diye bu tarafa da yapacağız. Kolay, çok basit bir model. Böyle renkli ipler kullandım ama istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Tek renk beyazla da yapabilirsiniz. Ortayı sarı yaptım. Yine A ipliği kullanıyorum. 10 numara tığla. Ortadan zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. En baştaki zincirin içine girerek birleştirip yuvarlak elde ediyoruz burada. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığın başını doladım. Halkanın içine 24 tane trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan. 3 tane de 3 defa da çekerek. Evet, zincirle beraber şimdi 2, 4, 5 oldu. 6, 7, 8. Tamamlayalım şimdi 24 tane trabzan yapalım etrafını. Evet, 24 tane trabzanı tamamladım ben şimdi. İlk zincirin içine, daha doğrusu trabzanın üzerine batarak birleştiriyoruz. Ortamız tamam. Şimdi sarı rengi kesiyorum. Pembeye geçiyorum. Şuradan kestiğim yerden birkaç ilmek ilerleteceğim. Tamamını keseceğim çünkü. Evet, şimdi pembeye geçelim.
Bir tane zincir çekiyorum önce. Herhangi bir yerden bir trabzanın üzerinden birleştiriyorum. Hemen birleştirdiğim yerden 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Tığın başını doluyorum. Bir sonraki trabzana şurada birleştirdiğim ipi de arkada gizliyorum. Birkaç ilmek ileriye doğru taşıyacağım. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum arada. Tekrar bir sonraki ilmeğin üzerine, trabzanın üzerine bir trabzan daha yapıyorum. 2 tane zincir, her trabzanın tepesine batarak şu arkadaki ipimi birkaç trabzan daha ilerletip sonra keseceğim. Tekrar 2 zincir, bir trabzan. Evet, bu şekilde bunu bu kadar ilerletmek yeter. Halkanın etrafını bu şekilde dolanıyoruz ve 24 adet yine trabzan yapıyoruz. Arada 2 tane zincir çekerek her trabzanın üzerine batıyoruz. Zaten altta 24 tane trabzanım vardı. Üstte de yine 24 tane trabzan olacak. Bu sefer aralarda 2 tane zincirim olacak. Evet, bu şekilde tamamlayalım hepsini. Evet, 24 tane arada 2 zincir çekerek trabzanları tamamladım şimdi. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Birleştirme noktasına geldim. Şurada 5 tane zincir çekmiştik. 1, 2, 3 tane sayarak birleştiriyoruz. Şimdi sık iğne ile hemen önümüzdeki boşluğun içine giriyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğun içine sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bir sonraki boşluğun içine birleştiriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğun içine. 3 tane boşluk yaptık. 4 zincir çekerek. Şimdi geri döneceğiz. Bu her kulakçığı tamamlayarak diğerine geçiyoruz çünkü. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip geri dönüyorum.
Şimdi yaptığım ilk boşluğun içine, son boşluğun daha doğrusu, giriyorum. 1, 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğun içine giriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğun içine. Yani 3 tane boşluğum olacak her dönüşte. İkinci sırayı yapmış oldum. Şimdi tekrar döneceğiz. Dönerken 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir dönüyoruz. Hemen ilk boşluğumuzun içine giriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa 1, 2, 3, 4 zincir. Kenardaki son boşluğa yine 3 tane boşluğum var. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra. Şimdi dördüncü sırayı yapalım. Tekrar 5 zincir. Dönüyoruz. İlk boşluğun içine batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğun içine batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir sonraki boşluğa. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4 sıra yapmış oldum. Şöyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4 sıra. 5. sıramız son sıramız oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar döndük. İlk boşluğun içine battım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonrakine 4 zincir. Son boşluğun içine batarak 1, 2, 3, 4, 5 sıra ile bitirmiş oldum. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Tekrar buradan aynı şekilde diğer kulakça yapmaya başlayacağız. Aşağı inerken 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şimdi yana doğru boşluklarımıza bakalım. 1, 2 tane boşluğum var. Bu boşlukların içine sırayla batacağız. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Yandaki. Tekrar 4 zincir. Şimdi alttaki şu trabzanın üzerine sıradaki, şuraya kadar zaten boşluk yapmıştık. Hemen onun yanındaki trabzanın tepesine batarak birleştiriyorum 4 zincire. Tam şuradaki trabzana.
Şimdi yine sık iğne ile hemen önümdeki boşluğa iki trabzan arasına giriyorum. Tekrar buradan aynı işlemleri yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa 3 tane boşluk oluşturuyorum önce. Diğerine, bir sonrakine, her birine sırayla batarak 3 tane yine boşluğumu yaptım. Yine dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle önümdeki boşluğun üzerine battım yine sık iğne ile. Tekrar 4 zincir, bir sonrakine 4 zincir, bir sonrakine. Evet, şimdi yukarı 5. sırayı yapana kadar her sırada 3 tane boşluğum oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluk. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Döndük. Hemen önümüzdeki boşluğun içine sık iğne ile girdik. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 4 zincir, son boşluğa. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4. sırayı yapmış olduk. Şimdi 5. sırayı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri döndük. 1, 2, 3, 4, 1. Evet, tekrar 4 zincir çektik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. sırayı tamamlamış olduk. 5. sırayı tamamladığımızda zaten modelin düz yönü bize bakmış oluyor. Buradan aşağıya doğru iniyoruz ve tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yine aşağıya inerken burada 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen önümdeki boşluğa batıyorum. 2 tane boşluk var zaten aşağı inerken. 1, 2, 3. Evet, tekrar 4 zincir çektim şimdi. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Tekrar 4 zincir. Şimdi bakın sıradaki alttaki trabzanın üzerine batıyoruz. Şuraya batarak bitiriyoruz. Yanda 1, 2, 3 tane boşluğum oluşmuş oluyor. Yine aynı şekilde önümdeki boşluğun içine bir sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa yine 3 tane önce boşluk yapıyorum 4 zincirle.
1, 2, 3, 4, 5 zincirle de geri dönüyoruz. Tekrar 4 zincir, 4 zincir, 3 tane boşluk oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle tekrar geri döndük. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir daha döndüm. Şimdi son sıra yapıyorum. Yani 5. sırayı. Evet, şimdi burada eklemeyi göstereceğim. Şu kulakçıklardan eklemeye başlıyoruz. Hem buradan hem buradan. Şimdi burada 4 zincir çekip aşağıya döneceğim. Dönerken önce 2 zincir çekip şuraya ekliyorum. Diğer kulakçığı bitirdiğimde 5. sırada buraya ekliyorum. Yani tamamen modelin bitişi bu şekilde olacak. Bu şekilde yaprakları yapıyoruz. Sonra aynı şekilde 3 tane boşluk denk geliyor bir tek motif yaptığımız zaman. Şimdi şuradan da eklemeyi yaparak tamamlayacağım. Evet, şimdi 2 tane zincir çekelim. Dönüyormuş gibi normalde 4 zincir çekiyorduk. 2 zincirimizi dediğim gibi şuraya ekliyoruz. Normal bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 2 zincir çekip ördüğüm modele geliyorum. Boşlukların içine batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar bir sonraki boşluğa batamadım. Evet. Tekrar şimdi 4 zincir. Şimdi aşağıdaki trabzanın tepesine batarak birleştirdim. Şimdi ikinci kulakçığı yaptığımda da şuradan ekleme yapacağız. Bir sık iğneyle bir sonraki boşluğa geçtim. 2, 3, 4 zincir. Yine 3 tane boşluk oluşturuyorum 4 zincirli.
4 zincir. 3 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri döndüm. Hemen ilk boşluğa batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa 4 zincir. Üçüncüye tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri dönüyoruz. Şimdi üçüncü sırayı yapıyorum. 4 zincir. Üçüncü sırayı yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir geri döndüm. Evet, 1, 2, 3, 4. 5. sırayı yapacağım şimdi. 1, 2, 3. Şimdi 5. sırayı yaparken, pardon, şu ters oldu. Şöyle. 5. sırayı yaparken 5 zincirle geri dönüyorduk. Önce 2 zincir çekiyorum. Şuradan birleştiriyorum. 2 tane zincir, pardon, kaç çektim? 3 zincir, fark etmez. 3 de çekebiliriz. Şimdi buraya birleştirdim. 2 tane daha çektim. Modelimi örmeye devam ediyorum. Son sırayı yapıyorum. Buradan aşağı ineceğiz yine. 3, 4 zincir. Evet, 5. sırayı da tamamladım. Şimdi 5. sırada eklemem gereken bir yer daha var. Tam köşe olduğu için burası. Buradan da ekleme yapıyoruz. Diğer çiçeğin şu köşesinden yanda tutuyorum. Şuradan aşağıya dönerken 2 zincir çekip önce şuraya ekleyeceğim. Sonra aşağıya döneceğim. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Ekleyeceğim yer burası. Birleştirdim. 2 zincir daha çektim. Şimdi ilk boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa battım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi aşağıdaki sıradaki trabzanın tepesine batarak birleştirdim. Bir sonraki boşluğa yine sık iğne ile önce geçiş yapıyoruz. Şöyle bakalım.
Evet, şimdi diğer kulakçığı yaptığımda da şu köşeden ekleme yapacağız. Burayı da tamamlayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Yine önce 3 tane boşluğumuzu oluşturalım 4 zincir çekerek. Aşağıdaki her bir trabzanın arasına batarak, her boşluğun daha doğrusu devam ettik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tekrar geri döndüm. 3. sırayı yapıyorum şimdi. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi 4. sırayı yapıyorum. Evet, geri dönüp 5. sırayı yapacağım şimdi ama burada eklemem var. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar şöyle bir daha göstereyim. 5. sırayı yaparken önce buraya ekliyorum. Sonra bu tarafa doğru devam ediyorum. 3 zincir çektim. Köşeye batıyoruz. Birleştiriyoruz. 2 zincir daha çekip 5'e tamamlamış oldum yine dönüş zincirine. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Burayı da bir kez daha göstereyim şöyle. Hem şu iki kulakçıktan hem de bu iki kulakçıktan eklemiş olduk. Şimdi şunları yan yana yaparken sadece bakın şuralardan ekliyoruz yan yana. Bir üstü yaparken komple her kulakçıktan ekleme var. Zaten onu örerken anlayacaksınız. Boş geçtiğiniz zaman orası boşta kalıyor. Yani şuraya eklemediğiniz zaman anlayacaksınız nereye eklemeniz gerektiğini. Şimdi buradan yine aşağıya dönüyoruz. 4 zincir. İlk boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tam tepesine batarak birleştirdik. Şimdi bir sonrakine yine bir sık iğne ile geçiyoruz boşluğun içine. 1, 2, 3, 4 zincir. Sonda da bakın 3 tane boşluk yapacak. Altta trabzanımız kalıyor zaten. 2, 4. Şimdi son boşluğa da giriyorum. 3'e tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, geri döndüm. 2, 3, 4 zincir, tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. İkinci sırayı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tekrar geri döndük. 2, 3, 4, 5 dönüşlerde hep 5 çekiyorum. Evet, 1, 2, 3, 4. sırayı yapmış olduk. Şimdi son sırayı yapıyoruz. Yine 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, burayı da tamamladık. Yine aşağıya inip o şekilde bitiriyoruz. 2, 3, 4 zincir. İlk boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi ikinci boşluğa. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki arada kalan trabzanın üzerine batarak şöyle birleştiriyorum önce. Bir tane de zincir çekelim. Evet, modelimiz tamamlandı. Motifi tam göstermedim, ekleyerek gösterdim ama yapılış şekli aynı olduğu için eğer anlamadığınız bir yer olursa motifi tek olarak da tekrar bir video çekebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz yapmak isteyen arkadaşlar. Zaten ilk kulakça yaptığınızda anlayacaksınız sonuna kadar. Sayılar düzgün olduğu sürece bir sıkıntı olmuyor. Şimdi bunu da keselim. Sesimden dolayı da özür diliyorum. Biraz gribim bu aralar. Evet. Şöyle biraz daha küçültelim. Dediğim gibi ben bunu baklava dilimi yapacağım için bu şekilde yaptım. Ama şunu görmeyin. Etrafına tekrar iki tane daha motif, 2 mi oluyor? 3 de gerekebilir. Yok, 2 sanırım. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Bu şekilde baklava da yapabilirsiniz. Tek renkten de yapabilirsiniz tabii ki. Evet, bugünlük modelimiz bu kadar. Anlamadığınız bir yer olursa dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz tekrar örerek yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.